Kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür ve iradenizle şahitler ve misafirler huzurunda bir ömür boyu Başak Karahan eşliğe kabul ediyor musunuz?
Ben de düşüneyim mi? Evet.
Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Başak Karahan evlendi. Videonun burada sesini kapatmak zorundayım. Müzikten dolayı telif yemeyelim, siz sorunsuz izleyin diye. Ben videonun sesini kapatmak zorundayım. Başak Karahan bugün evlendi. Aile arasında diyebiliriz çok tatlı ve çok samimi bir düğün yaptı. Ben de ilk defa bu kadar görüntü bulmakta zorlandım. Çok çok az görüntü var. Sizler için bu görüntüleri bulup birleştirdim. Sizlerle birlikte izliyoruz. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Başak Karahan'ın ne kadar mutlu olduğunu videolardan görebilirsiniz. Çok mutlu, çok eğlenmişler. Çok da güzel bir düğün yapmışlar. Düğün Antalya'da olmuş. Bu akşam oldu. Şu an ben bu videoyu gece saat üç buçukta çekiyorum. Akşam oldu. Ben sizler için videoları bulmaya çalıştım. Ee, sağdan soldan arkadaşlarım paylaşmış olduğu, akrabalarım paylaşmış olduğu videoları sizler için güzel bir şekilde derleyip hem onlara da bir anı olsun diye hepsini bulup birleştirmeye çalıştım. Ama dediğim gibi çok fazla görüntü bulamadım. İlk defa bu kadar zorlandım. Ee, yani gerçekten çok zorlandım. Bu videolarla idare edin. Kusura bakmayın lütfen. Seyir zevkinizi bozmak istemiyorum. İzlemeye devam ediniz. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Tabii ki videonun sonunda da iki tane çok güzel, çok beğendiğim sizler için düğün fotoğrafını koyacağım. Onları da izlersiniz. Başak Karahan çiftine mutluluklar dileriz. Siz de yorumlarda beraber mutluluk dileyebilirsiniz. Kendinize bakın, hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayınız.